Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün de BİM'in bütün hazır tatlılarını deniyoruz. Arkadaşlar inanın ki bugüne atacak başka bir videom vardı. Yani çekilmiş hali hazırda başka bir video vardı. Ama ay şu saçlarımı da ne yapsam bilemedim. Bir oraya bir buraya koyup duruyorum. Saçlarımı bugün düzleştirmedim de arkadaşlar, böyle bu videolarda sürekli düzleştirdiğim için aslında fön suyu falan da kullanıyorum ama gene de böyle çok yapmayayım diye bazen yapmıyorum. Bugün de bir şekil almadı saçım, bir şey oldu kendi kendine. Neyse bu konuyu geçelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten Antalya'da bile hava buz gibi oldu. Çok üşüyorum. Evde bile üşüyorum. Klimada üşüyorum. Yani bir kansızlık oturdu yani bana, o yüzden öyle kazak falan giydim. Bu arada bu kazağımı çok seviyorum. Bakın böyle parmak falan geçiyor kazaktan. Çok güzel. <laughs> Ama o kadar çok istendi ki BİM'in de hazır tatlılarını yap diye. Yani kıyaslaştır. Yani hepsini bitmesen de olur. Tadım yorumlarını seviyoruz diye. O kadar çok yorum geldi ki çok teşekkür ederim. Ben de o yüzden bu konsepti daha önce atmaya karar verdim. Hiç lafı uzatmadan o zaman gene başlıyorum. Profiterolden başlıyorum. Profiterol. Arkadaşlar diğer videomda bu arada bunların puan vermiştim. Çok beğendim deyip altı verdiklerim falan olmuş. Şu yüzden hazır bir tatlıya göre evet çok beğendim ama daha önce daha güzellerini de yedim. O yüzden güzel. Gayet iyi. Supangli'yi çok merak ediyorum. Hmm. Gene kek ve altında krema var. Bunun keki şokunkine göre biraz daha kalın. Ama çok çok az yani kalın. Çok dikkatli yiyorsanız anlayabilirsiniz. Hmm. <laughs> Bu arada uzun bir süre tatlı rekoru gelmez artık yani benden. Arkadaşlar bu sütlacı deneyeceğim hemen, fırın sütlacı. Dediğim gibi sütlacı bana beğendirmek biraz zor. Hmm. Hmm. Sütlaç şokunkinden daha iyi. Bence. Gayet güzel. Bu arada diğer videoda hiç su içmemişim. Ama bir ara o kadar susamıştım ki kalkıp da gidip su alamadım. Arkadaşlar BİM'de farklı olarak kadife tatlısı ve Kıbrıs tatlısı var. Bu Kıbrıs tatlısı o kadar iyi biliyorum ki çünkü annem evde hep yapar ve ben hiç sevmem. Çünkü hamuru, kek hamuru, şerbetli bir hamur, kek yani kekimsi ve şerbetli olan şeyleri ben sevmiyorum. Mesela revani de öyle olduğu için sevmiyorum. Kıbrıs tatlısı da öyle bir şey ama herkes bayılıyor. Ben hariç herkes o tatlıya bayılıyor. Özellikle anneme ondan yaptırmak istiyorlar. Bir de maşallah annemin eli biraz lezzetlidir. Yani hatta bana sevmiyorum deyince şok falan oluyorlar. Yani annem ne zaman yapsa hiç yemem. Ama bence annemin Kıbrıs tatlısı onda onsa bu Kıbrıs tatlısı onda dört. Çünkü kremasından dolayı birincisi evet. Hadi dört buçuk olsun. İkincisi kekinden dolayı tadı benziyor mu? Benziyor. Kıbrıs tatlısına gerçekten benziyor. Bak iyi yapmışlar. Hatta yok ya beş verdim beş. Çünkü güzel benzetmişler. Şerbetli bir kek olmasına rağmen o geçen şoktaki yediğim revaniye göre bakın şerbeti ya bir kaşık kaşığı bile doldurmaz yani, gayet iyi. Peynir tatlısını da yiyip hemen yorumlayıp göndermek istiyorum arkadaşlar.
Bu arada Ali Balıkesirli ve Höşmer'in Balıkesir'de çok meşhur biliyorsunuz. Bir şey diyeyim mi? Bu daha güzel. Çoktakinden. İçinden resmen peynir tadı geliyor. Gidip bunu ısıtasım geldi. Acaba ısıtınca nasıl tadı olur diye. Ama fazla yenmez. Geçtim. <laughs> Zaten ben aşağıya gene tadım test, tadım puanlamalarımı yazarım. Gelelim geçen videomda sorduğum soruya. Arkadaşlar bence de BİM'inki daha iyi. <laughs> Ay açıklamadan duramayacağım ya. İçimde tutamayacağım yani, anladınız mı? Ben de BİM'inkini daha çok beğendim. Ne yalan söyleyeyim şimdi yani. Mesela ben o videonun yorumlarına da baktım. O videoda şoklu diyenler olmuş, BİM de diyenler olmuş ama BİM diyenler daha fazlaydı. Ya bu gurme yoğurtlar iki tane. Birisi yaban mersini, birisi ananaslı. Mm-mm. Mangolu. Vallahi gayet başarılı. Kazandibi de güzel arkadaşlar. Bence kalitesi bir tadı yok. Ve iki marketin de kazandipleri aynı gibi bence. Yani bir şu kesin daha güzeldi diyemem sanırım. Ya şimdi bence bu pasta güzel arkadaşlar. Ama çok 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 güzel der mi derseniz bence normal arkadaşlarınızla alıp yiyebileceğiniz bir pasta. Ama ben bu pastanın kesinlikle sekiz kişilik olduğuna inanmıyorum. Bana o sekiz kişiyi bulup getirmedikten <laughs> sonra bu pastanın sekiz kişilik olduğuna hayatta inanmam. Yani bu pasta var ya, en fazla dört kişilik olabilir. Hadi tamam mı? Hadi dört olmasın ya. Hadi beş olsun yani.
Ama sekiz olamaz yani. Hmm. Ama çok çok daha güzel pastalar yedim. Yani böyle onda on pastalar yedim gerçekten. O yüzden bu pasta onda dört buçuk beş falan. Bu arada bu şekilde <clears throat> tadım testlerinin ve yorumlamaların hoşunuza gitmesine çok sevindim. Çünkü ben çok seviyorum bunu <laughs> yapmayı yani. Burasını yedim arkadaşlar. Bir de bazılarınız mesela bana çok kızıyor. Önündekinin hepsini bitirme tadım testi yaparken bu kadar tatlı mı yenir, kendine yazık falan diye. Çok doğru. <laughs> Ay, o yüzden de bunu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Zaten uzun bir süre tatlı rekoru falan kırmayı şu anda düşünmüyorum yani. Çünkü bu bir hafta içinde ikinci tatlı videom oluyor. Bu da siz çok istediniz diye hemen bir yorumlama videosu yapayım dedim. Ben de istiyordum zaten. Aa, gene söylemeyi unuttum ha. Hiç söylemedim bu videoda. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izleyip burayı gördüyseniz sizin için bir saniye ama benim için çok şey o beğeni. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gene genel bir değerlendirme yapacak olursak diğer videodaki gibi. Kadife tatlısı özgün bir tatlı olmuş. Ben orijinalini gidip bir yerde yemedim hiç. O yüzden bir mukayese edemiyorum dışarıdakilerle ama gayet güzel. <clears throat> Bence bir dilimden fazla yenmez. Yoğurt, meyveli yoğurt daha güzel. Bu gurme serisi de çok güzel, başarılı olmuş. Pasta güzel arkadaşlar. Canınız tatlı çekmiştir. O an alıp yiyebileceğiniz bir pasta. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı da on iki lira mı ne? Uygun yani. Kıbrıs tatlısı dediğim gibi annem çok iyi yapıyor ve o yani tam puanlık yapıyor. Bence kremasının tadının daha fazla gelmesi gerekiyor. Biraz gölgede kalmış bence. Kesinlikle bu arada arkadaşlar gurme değilim. Kesinlikle gurmeliğe soyunmaya çalışan bir insan da değilim. Tamamen kendi yerken hissettiğim duyguları sizinle paylaşıyorum. Yani bu işi gerçekten profesyonelce yapanlara asla saygısızlık etmek istemem. Profiterol ve spangle de gayet güzeldi arkadaşlar. Yani beğendim. Böyle aralarında keskin bir tat farkı yoktu Şok'unkilerle bence. Ama bence peynir helvası Şok'unkinden daha güzeldi diyorum. Ve de videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın diye tekrardan hatırlatıyorum. Böyle yatay ekranda izliyorsunuz, böyle kaydırıp ekran hemen şunu beğenebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da bir gün ekran kaydını alayım da şöyle göstermek yanında koyayım. Hani böyle tarif ederken komik gözüküyor ekranda. <laughs> Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.